Arkadaşlar. Şimdi PUBG Mobile çekeceğim.
PUBG Lite.
PUBG Lite çekeceğim. Bir tane arkadaşım bana davet gönderiyor ama onu kabul etmeyeceğim. Şimdi mekanıma atlıyoruz. Aşağıda şimdi işaret fişeklerini AVM'ni çekeceğiz. Adamları takır takır vuracağız. Şimdi aşağı gidiyoruz. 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 Benim de kardeşim hesabı var. Tamam mı? Size ben okulda okuyorum. Benim... Allah! Hocam şimdi her adamlar geldi. Ölmemem lazım. Aa, öleceğim. Hayır. Ölmemem lazım. Hayır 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 hayır. Silah bulmam lazım. Silah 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 silah. O dip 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 yese.
Dip yedi.
Lan oyun kasıyor.
Bana da hesap açsınlar. Alsın mısın?
Bir.
I need a weapon.
Hey bakayım.
Aa!
Enemy down.
İki arkadaşlar. Oy oy ben de bunu buldum. Aa ben daha yeni miyim mesela başladı biliyor musun? Anam öleceğim.
Enemy down.
Botçuk Allah be kankam. Arkadaşlar çok güzel. Kapı yok, kapı yok. Ay arkadaş öleceğim. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşımın gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşımın gelmesini bekleyeceğim. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşım geliyor.
Kim aç oynuyor?
Geliyor arkadaşlar, geliyor geliyor. Ölmedik. Oh. Canım yok arkadaşlar, ne yapacağım ben? Helal be. Helal be arkadaşım. Helal. Helal be. Arkadaşım geldi arkadaşlar. Helal be sana. Helal be arkadaşlar. Arkadaşlar var ya. Ben iyi bak o var ya, tek benim arkadaşım olmasaydı ben şu ana kadar o bana can bıraktı. Bekleyin arkadaşlar.
Okay.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Eyvah, ses var, ses var.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Arkadaşlar onu tanıtacağım. AVM benim işimdir. Hayır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hayır ya. Gel arkadaşlar. Arkadaşlar var ya, bu oyunu anlamını siz bilmiyorsunuz. Arkadaşlar var ya, benim arkadaşlar tam bir şey. Herhalde işaret şey atıldı arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi oraya.
Watch out.
Arkadaşlar benim canım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun. Beğenmeyi unutmayın. 100 bin 10 bin abone olursak Brawl Stars çekeceğim. 10 bin abone olursak Brawl Stars çekeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, 20 bin abone olursak PUBG Mobile çekeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gidiyoruz. Evet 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 evet.
Enemy.
Hop hop hop.
Enemy.
Ya nasıl olur ya?
Ne?
Arkadaşlar nasıl olur da böyle olur ya. Moralim çok bozuldu biliyor musunuz arkadaşlar? Onları ben çiğ çiğ yemezsem eğer benim adım değil. Geç değil. Gel gel gel. Selamünaleyküm aleyküm selam. Oy oy oy.
Enemy down.
Oy arkadaşlar ya. Kolsuz tamam mı kolsuz? Şu mekayı alsam alayım ya.
Number go. Hello.
Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Oy 4x'im var. Çok güzel. MK'yı kaptım. Gidiyor. 5 kill. Geri kalan 22. Bol bol 556'lar. Aa, sizler şey sıra. Neyse yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Tamam mı arkadaşlar? Hadi arkadaşlar gel gel kankiler. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kanki hepsi gelmedi. Ne yapacağız? Çünkü bot. O yüzden bura. Arkadaşlar gidiyoruz, görüşürüz. Bye bye. Drop atıldı mı? Ne oldu? Arkadaşlar kilisenin yanına geldim. Abi adamları bir çekiyorum. Bir çekiyorum ama adamlar ne olduğunu anlamıyor. Çünkü adamlar oynamayı bilmediği için benim pro bulamadıkları için oynayamıyorlar. Biliyor musunuz? Benim kuzenlerim var. Şimdi kuzenlerimin yanından geldim. İkili beden onu atarsam ne olur ki arkadaşlar? He? Tamam arkadaşlar siz dediğinizi yapın. Baksana adam ne vuruyor değil mi lan? Adam var arkadaşlar, adam var arkadaşlar. Yakıt doldur, yakıt doldur, yakıt doldur. Hayır, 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 hayır. Hayır. AVM bu ya. AVM çıkarsa bir like alır. Oy. Çıktı. Hesabı. Arkadaşlar var ya. Buna bot gibi hep beni vuruyorlar ya.
Arkadaşlar bıktım ben ya. Bıktım. Hep beni vuruyorlar bende. Oy! Hayır. Hayır arkadaşlar. Herkese hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir maç daha atacağız. Hadi bay bay demiyorum. Bir maç daha giriyoruz. Bir maç daha giriyoruz. Arkadaşım geldi, davet etmem lazım. Hayır, bütün VS yapacağım. Arkadaşlar beni burada görmediğiniz için. Uy, ben bu kararsız vuruş yapacağım. Arkadaşlar var ya, hayalimdeki arabada biliyor musun? One more jet.
Cover me.
Benim arkadaşım da. Var ya, benim arkadaşım var. Karşımda. Şimdi görmüyor adam. Arkadaşlar beni görmüyor. Tek lan bu. Tek bu tek.
Team match, let's go.
Arkadaşlar şimdi Kar 98 artı Medir 16 savaşacağız. Bak benim bak arkadaşlar şimdi aşağıdan like patlaması yaparsanız herhalde. Ana. Oy bu.
Aa, bunu öldürmüyor. Aa, öldürmüş. Hayır arkadaşlar, pusuya düşemezdim ben ya. Bak böyle olmazdı.
Ana nerede? Nerede lan?
Evet arkadaşlar, şimdi PUBG Lite videosu çekeceğiz.
Ana nerede?
Adamlarla savaşacağız.
Hani nerede bu?
Reloading.
Şey, makine çalışıyor mu? 17'de durmuşmuş. Makine 17'de durmuş diye.
Sus ya. Oy oy oy. Ölmedi lan. Ya arkadaşlar ya. Of. Moralim çok bozuldu şimdi. Çok fena sinirlendim.
Kaç leş? Kaç leş?
Aa aa aa. Aa arkadaşlar. Ama ya of ya. Kilim var neredeyse. Siz görüyor musunuz arkadaşlar benim kilimi? Yallah Allah be kanka.
Killing spree for the red team. Cover me.
Arkadaşlar pusu koymuş. Hayır arkadaşlar. Arkadaşım beni koru.
The red team's streak has
4.
Aferin arkadaşlar, aferin.
just been terminated.
Benim kankam çok fena oynayamıyor ama beni koruyor. Arkadaşlar ama ya. Bombacı mülayimin abisi geliyor ve bomba yapıyor. Ya. Uy! Headshot yedi.
Reloading. Kill. Cover me. The red team is in the lead.
Görmüyorlar.
Nice shot.
Hayır. Bak. Bak.
Enemy down.
Peşki arkadaşlar.
8. 8 kilo arkadaşlar.
Reloading.
Hile!
Nasıl? Nasıl?
Hile!
Ne yesi?
Allah hile ya.
Arkadaşlar çok fena hile yaptılar. Hop hop hop. Ya arkadaşlar olmaz bu ya. Böyle bir şey olmaz. Siz bitirin oğlum. Ya arkadaşlar hayır ya 31'ler bro. Ha. Ya değil mi İsmail ya?
11 kim ne yapıyor? 11.
Cover me! Killing spree for the red team!
Arkadaşlar olmaz ki böyle.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Be careful! You're losing the game.
The red team is about to win!
Arkadaşlar böyle olmaz ki arkadaşlar. Ya patlaması yaparsa herhalde. Ya onu kısıyor ama ya. Ne yapayım? Gel gel. Hayır.
Red team victory!
Arkadaşlar. 6 kilim var. Arkadaşım 11, öbür arkadaşım 13. Hepinize hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like patlaması unutmayın. Yarınki videolardan hep haberdar olun ve like patlaması yapın. Hadi bay bay.